Şu an 280 FPS görüyorum.
280.
Yok lan nerede o lan? Kandırdım sizi, özür dilerim.
Tam inanmıştım ha var ya.
Kim abine vuruyorsun? Şu an bir tane dördüncümüz yok ya. Bir kişi de olsaydı iyiydi ya.
Fark etmez ya. Cihat abi takip.
Geldim gülüm.
Takibe takip baba.
Fuat abi dün biz oynuyorduk.
Sesim nasıl, düzeldi mi?
Full.
Kulaklığım var.
Yo. Aynı ama sesli konuştuğun için sıkıntı olmuyor.
Yo yo iyi iyi. Yo yo iyi iyi.
Nasıl aynı?
Yani bu kulak... Hayır bu kulaklık sesi değil ama.
Hemen şeye bakayım.
Kulaklık sesi.
Mikrofon şimdi geçti.
Yok ya. Ha
Geçti mi?
Şimdi geçti.
bak. Bak şimdi oldu.
Okey mi her şey?
Aynen şu an çok çok iyi.
Evet evet okey okey.
Tamam abi desenize ya.
Sana dedim Cihat abi ben anlarım abi. Kulaklık sesi değil o.
Kenan Yılmaz hoş geldin kardeşim aramıza.
Saatim olsa var ya.
Kenan
Hoş bulduk.
Efendim?
Yılmaz gelmiş. <laughs>
Hoş gelmiş.
Kimmiş o?
Ama ben anladım Cihat abi dedim sana bak bu kulaklık sesi değil.
Eyvallah gözüm.
Yani anlıyoruz yani bir şeylerden yani Cihat abi.
Beyler ciddiyet lütfen.
Eyvallah eyvallah.
Oo. Fuat abi en önde sensin.
Bayağı gelen var.
İnşallah alırsın orayı.
Ben direkt doğrudan boşluğa alt kapıya atlıyorum.
Adam inecek galiba.
Boş.
Ulan bizim bina boş.
İnmedi. Tamam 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 boş. Bizim bina boş muydu?
Ha, boştu.
Tüh.
Neyse. Geçti artık.
Kaçırdık ya.
Adam yan binaya mı atladı?
Yan bina, orta bina.
Orta kata atlıyorum. En üst kata çıkıyorum. Ulan adam var sandım.
Tamam en alt kattayım.
Cihat ortaya al.
Çok kasıyor benim ya. Daha başlamadan kasmaya başladı.
Azıcık para yakayım da şu internetinizi yükselteyim ben.
Abi benim internetim kötü değil ya. Cihat abi ama işte bazen ping yükselmesi oluyor.
Bir tane silah verse şaşıracağım.
Gözcü dürbünü var. En alt katta iki seviye şey vardı.
Abi silah lazım.
Kask.
Alırım.
Ben alırım ya. Evet tamam Fatih alsın.
Sen al sen al. Önemli değil.
Abi ACP var mı?
Alt katta orta katta var.
Abi silah hiç yok.
Bende niye oyunun sesi kısık ya?
Hiç silah mı yok?
Kırmayla geziyorum ben.
Yapma ya. Sıkma la. Kardeşim nasıl sıkıyorsun? Cihat abi o bizim binanın boş olduğunu görsek oraya geçsek çok iyi olurdu ya.
Biri uzatılmış var fazla atayım birine.
Yakın.
Uzatılmış saldım buraya.
Scope var mı? Hafif makine mi uzatılmış?
Scope yok ya. Yok yok. Normal ağrı.
İhtiyacım yok benim.
Fatih uzatılmış var.
Abi silah yok uzatılmış abi.
Hafif makine uzatılmışı da var burada. Lazımsın. Ama scope yok maalesef.
Nerede CTA hafif makine?
Şurada. Ha hızlı çekim işareti özür dilerim.
Kimde ne silahı var söyleyin de fullleyek.
Ha, hızlı çekim.
Halit.
UMP var. Bir de mini
Gel bakayım.
Kesinlikle.
var.
Neyin var?
UMP ve mini.
Abi UMP ve mini. Şu lazım mı?
Yok yok.
Mini'ye bunu tak, bunu da tak.
İkisi de var. Şunu alayım ama. Hadi şunu da alayım, canı sağ olsun.
Aleykümselam Ömer. Hoş geldin hacı.
Ne yapacaktım? Fatih abi al şunu. Tarayan silahın yok senin.
Abi al al sen al.
Abi tarayan silahın yok.
Kırma var.
Bende UMP var. Kırmayla olmaz.
Abi kırma var.
Olmaz Fatih abi.
UMP'ye gel mermi atayım o zaman.
80 tane var ama varsa alayım.
Al uzatılmışını da at.
Yan evden ses adamsın. Uzatılmış iyi olur bak. Yan evden sıkıyor abi bize.
Halit bu ikinci slotu koyuyorlar ya onu hızlı çekmenin taktiğini ileri mi itiyorsun mouse'u?
Yo. İkinci slotu daha hızlı çekiyor birinci slottan.
Tamam onu şey mi ayarlardan mı yapıyorsun?
Yok yok. Oyunda öyle.
Ama direkt mesela X'e bastın ya mouse'u geri çektiğinde birinci slotu çekiyor.
Allah. Fatih abi şu an anlayamadım ne demek istediğini.
Kanka.
Tamam. Bisikletim var ha.
Ne var?
Halit.
Uzatılmış var. Keleş uzatılmışı var. Bisikletim var. Dürbünüm yok.
İhtiyacım yok. Bende de yok. Hiç can yok ya.
Bandajım var. Gel atayım 5 tane.
Yok şu an bu şeyle dolar. Aa bu Doberman gene oyunda bak. Bizi rush. Ses duydum sanki. Doberman
Aleykümselam Samet hoş geldin kardeşim.
Ultra iyi. Hatırlarsanız.
Abi bende niye oyunun sesi kısık ya?
Nasıl yani Cihat abi?
Oyunun genel sesi kısık.
Cihat silahın ne? Ulan onun uzatılmışı var mı Cihat?
Neyin?
Hafif kabzeyle uzatılmış atabilirim.
Yo yo var var sağ olasın.
Sanki geliyorlar ha.
Orta binaya basıyorlar.
Gelecekler gelecekler. Fatih abi sende pompalı var. Abi iki kas vardı aşağıda.
Aldım gülüm aldım.
Ha tamam almışsın. Bak Doberman abi ya.
Bu Doberman neyin nesi ya?
Benzin var mı?
Fatih tuzağı kur.
Benzinim yok da Doberman neyin nesi abi?
Abi ola mola hiçbir şey yok ya.
Şu anda yok hiç. Teklisi falan olan bir şey sıksın da adamlar gelsin bize ya.
Halis şunu diyorum.
Ha?
X'e basıyorsun ya.
Aha.
Mesela mouse'u kaydırdığımda birinci slotu çekiyor.
Aa, bilmiyorum vallahi Fatih abi onu.
Sen ikinci silahı nasıl çekiyorsun?
Fatih o normal değil mi abi?
İkinci silahı ikiye basıp çekiyorum ben genelde.
Ha, öyle çekiyor.
Ha, genelde öyle çekiyorum.
Mouse'u da yukarı kaydırırsan 5. slottaki bombayı alır Fatih. Yani bunlar normal olan şeyler.
Aynen. <laughs>
Aa, Suko sıkıyor.
Skull var ya. Abi scope yok ki, scope olsa sıkacağım da. Her zamanki gibi boş eve geldik. Fatih ayağa kalkma.
Ya Suko sıkma sen de.
Ayağa kalkma. Ayağa kalkma Fatih. Ulan helal olsun geldim ya.
Harbiden ha. İyi ki satmış Fatih abi.
Adam içeri girdi ha.
İçeri gir.
Nerede?
Tuvaletteler tuvaletteler. Çok iyi be.
Ne oldu lan?
Bitti bitti.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Mazota yaktım hepsini.
Abi o mazot her şeyi kazandırdı. Adamsın lan Fatih abi.
Biliyorum.
Mazot sayesinde yaşıyoruz şu an, haberiniz olsun.
Oğlum üçüncü nerede bunların? Bana da loot bırakın lan.
Al ya al, ne istiyorsan al ya. Ne istiyorsan veririm, sakin ol.
<laughs> Ben veremem.
Ben veririm ben veririm ne istiyorsan. Son canım ya. Adamla böyle restleştik de son canım.
Abi teşekkür edin hemen.
Kaç kişi vardı burada?
Fatih ne istiyorsun söyle.
Teşekkür ederim hemen.
Teşekkür ederim kanki.
Hemen teşekkür edin.
Ne istiyorsun Fatih söyle.
760 var mı?
Aa, dikkat edin ha.
Sen az daha bekle az daha bekle.
Buraya alev izleyiciyle M4 arkası attım. 7.62 lazım. Bende iki tane var yedek.
Hep oynuyorum ben ya.
İki tane yedek var.
Nereden sıkıyor?
Beyler uzatılmış atacağım. Atmayayım.
7.62 var, 7.62.
7.62'm yok. Dipçik de alayım. Dipçiğim var. Şundan alayım bir tane.
Dipçik de alayım.
Şunu da alayım bir tane.
Dipçik.
Abi orta evlere, bizim eve doğru geçelim isterseniz ya. Adam kaldı mı burada bilmiyoruz ki. Fatih abi.
Kaldıysa da kalmadıysa da hallet.
Zaten o hayatı şans eser. Yok öyle değil.
Ulan o mazotu iyi attım ha şeyi. Oğlum oyun oynuyorum burada ya.
Vallahi çok iyiydi.
Baktım içeri girdiler.
O mazot çok iyiydi.
Sen çatışıyorsun ya, hemen attım. Onlar üstümüze koştu bu kez.
Mazotu ben mi patlattım anlamadım da.
Hayır mazot değil lan, molotof attım.
Yok mazot değil molotof attı Fatih.
Ha, molotof mu attın?
Ha ha molotof
Mazot
Tabii lan molotof
attı.
deyip duruyorsun ama.
attım. Hayır kırmayı
4x var.
Ayak sesi var ayak sesi var.
molotof attım.
Yapma.
Evet.
Mermi yok ya.
Üst kata gel.
Dışarıda adam ne üst katı?
Cihat abi yan evde.
Adam dışarıda.
At abi 7.62 lazım.
Burada benim evin dışında.
Göremiyorum ki.
Bizim açımızda değil.
Sizin açınızda ya.
Adamsın. Ne tarafta biz göremiyoruz.
Burada dışarıda ya.
Gelebilir miyiz? Başka kimse var mı?
Vallahi bilmiyorum.
Aa, acil kurtarma. Vallahi billahi acil kurtarma oldu.
Koşalım mı Halit?
Cihat abi var mı? Ses ne diyorsun?
Vallahi şu an ses yok. Gelin.
Gelelim. Şu orta evdeki adamları da lootlasak mı ya? Kim attı sizi?
Ben attım hemen.
Biri sıkıyor.
Tepe sıkıyor. Cihat tepeye vur.
Bir yer sıktı anlayamadım.
Tepe değil ya. Sağ taraf.
Tepede 350 gibiydi sanki.
Aynen.
Abi pusan olmasın ya, bunlar bizi titretmesin.
Ay.
Yakın.
Geliyor.
Sisteyim. Kırmızı bina vurdu galiba ya.
Fatih abi alman lazım, geliyorum.
İçeri geliyorum.
Sürünebiliyor mu?
Evet sürünüyorum da.
Oha uzaktan
Gel hemen.
Fatih alıp içeri götür.
inanılmaz.
Fatih alıp içeri götür.
Oğlum kafanı çek. Ya düz dur.
Oğlum Fatih saçma sapan konuşma. Benim düz durmamla
Ah, abi düzlemiyorum.
Oğlum kafadan kaldırılabiliyor.
alakası yok onun. La
Düz durmanla alakalı.
Fatih var ya.
Babacım yandan almıyor kucağına. Önünden alıyor sadece.
Tamam Fatih.
Geldiler.
Yukarı gel Halit.
En üst kattayım. Halit bu odadayız.
Geliyorum.
Karşı odaya geçelim biz de. Cihat her şeyin var mı?
Buraya.
Var var.
Siz mi? Ben geliyorum. Tamam gelin.
Gir gir Halit gir, cam basamadım.
Bandajım var.
Yo, yo, bastım bastım.
Cihat sen küçüğe müçüğe bir yere geçsene.
Aynı odada kalmasaydınız. Tersi alın.
İçeceğin var mı Cihat?
Var abi var, her şeyim var. Geldiler.
Bomba da yok ya. Geldiler. Yerdekini oynama. Bismillah. Ulan asist geldi ya. Adamsın Cihat abi ya. Adamdan bize kill kalmıyor arkadaş.
Meseleler var.
Ben M24'e geçtim.
Hadi. Hadi sizin hatırınız için M4 oynayayım. Ya da SLR var ya, boşver.
Abi bana kill bırakmadınız ya.
Beril var.
Halit Beril oynar.
Olmaz böyle.
Abi birisi içecekleri, bandajları, hiç canım yok ha.
Beril var benim. Abi
Bandajlıyorum sadece.
Fatih al.
bende de hiç kit yok.
İçecek attım. Halit içeceğin var mı?
İçeceğim 2 tane var. 53 tane bandajım var. <laughs>
Uzaktan sıkıyorlar. 53 bandajın 10 tanesini at.
Yarısını atacağım. Sen safe'te dur da seni görmesin.
İçecek bende var. Kaç içeceğim var?
2.
Halit içecek attım sana. Fatih'in arkasında Halit.
Kaç tane var Cihat? Ben de atarım.
Attım attım Halit attım.
Bana mı attın?
Halit bandaj at bana.
Evet
Adam geliyor
O Fatih abi.
evet sana attım.
sanki. Halit 2 tane de ben atıyorum.
Aldım o zaman. Al Fatih abi.
Bandaj at bana.
20, abi 6 tane içecek oldu bende şimdi.
Abi nereden sıkıyorsun ya?
Al abi.
Acayip kıl oldum buna ya. Bunlara.
Abi.
Nereden sıktığını görsem
Böyle böyle değil.
Karşı
göremedim ki.
Şimdi bakıyorum.
5-14 350'den. 350'den.
Gördüm şurada.
Şimdi gördüm gördüm gördüm.
2 tane yedi. Diğeri de bir tane yedi. Ah maymun oldu şerefsizler.
Bakacağım şimdi.
Neredeler?
Yavaş yavaş sakin.
Oh. Acayip drop çağırmışlar. Aldırma drop aldırma. Bir tane KNT'li var bir tane, dikkat edin. Abi çok uzak, mermi gitmiyor. Bir tane KNT olacaktı ki var ya.
Yedi bir tane Halit benden.
Biri KNT sıkıyor.
Düş artık be. Kaç tane yedi?
Öyle artık 3 taneydi gözümün önünde ya.
Gördüm gördüm.
Abi ben çok dehşet hasar kastım da ölmüyor adamlar. Adamları bayağı yıprattık yalnız. Öyle böyle değil.
Aldığı durumun da bir anlamı kalmadı.
Aynen ben dropluya sadece dropluya 2-3 tane vurdum.
Ya Allah. Alanda nasılız ya? Alana bakmadık.
Lan.
Arabamız var mı ya?
Arabaya gerek yok. Alandayız zaten şu an.
Bisiklet var da alandayız. Çok
İlk yardım vardı. Acil yardım vardı ya.
Şurada. Aa doğru doğru. Unuttum Cihat abi, iyi ki hatırlattın ha. Arabaya gerek yok o zaman ya.
Nerede bu?
Nereden sıkıyor?
açıktan kamuflajlı bana sıkıyor. Drop'un sol üstünden hafif.
Drop'un sol üstü. Gördüm. Çok çok zor görünüyor. Body yedim. Benim hiç kitim yokmuş bu arada. Yeni fark ettim.
Beni vurdu lavuk ya.
Çok kaşındı zaten.
Beyler.
Alıyor musun Cihat abi, ben candayım.
<laughs> Aldım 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 aldım.
Alan orta şeker.
İçime bir mutlular. Onu bırakak da artık yakına bakak.
Yakın.
Girenler olacak dibimize çünkü.
Bir tane arabamız olsaydı yine her ihtimale karşı güzel olur. Kim yok ya.
Bende de bir tane var.
Vallahi bende de bir tane var abi.
Buralarda namlu uçları falan filan, namlu ucu frenleri falan, 4x'ler şeyler.
Benim bütün silahlarım full ya.
Bana kask lazım.
Bayağı her şey var. Ne lazım?
Kask diyor.
Ne lazım sana?
Kask kask.
Buldum.
Ha.
Kask buldum.
Sen UMP mi oynuyorsun Fatih abi?
Abi M4 de mini.
Tamam.
Rozhok Tepe'de galiba da.
Kim aldı lan buradan kaskımı?
Ne kask abi, ben orta kattayım ben.
Hadi be.
Ha, ben alamamışım kask.
<laughs>
Bayağı 7.62 var burada, isteyen varsa bayağı var.
Abi 556 kullanıyorum.
Var ya.
SLR için. Ulan istemediğiniz kadar var. Arasak bulamayız.
Aynen.
Bu evi tam lootlamamışlar ha. Orta katı ben daha yeni lootladım.
Bu eve inen olmadı dedim ya zaten.
Beyler sis o bu çatışma olan yer varsa ön tarafa doğru ilerleyek de şey alak.
Bende hiç sis yokmuş
Benim
Arabamız da yok inşallah
ya.
bir tane sistem, başka hiçbir şeyim yok.
bize gelir. Benim sisim, iki tane sisim var, sis lazım bize.
Bende bir tane uzatılmış var. Bomba falan da yok ya. Alt katlardan bandaj buldum. 32 tane bandajım oldu.
Yakında bir çatışma var. School mu?
Rozhok Tepe.
Göremedim.
Şuradalar.
Gördüm. Bir tane yedi Cihat abi. KNT olaydı daha iyi ya. 6x var Cihat abi. KNT'm varsa vereyim istiyorsan.
Var var bende var.
Bende de 6x var.
Tamam.
İsteyene veririm yine.
Yo yo eyvallah.
O droplular saldı bizi herhalde ya. Ya da orada bekliyorlar şu an.
Var.
Onlar çatışıyor.
Bu onlar değil.
Adam drop var şurada. Drop'a koşuyor. Herkes gelsin.
Şurası neresi oğlum?
Sarıda mı?
Aha sarı da bakarken sıkacağım.
Gördüm. Tam göremiyorum, ağaç geliyor. Sık hadi.
Hadi be.
Lan ağaç geliyor, sıkamıyorum ki.
Dedi. Hadi be.
O adamlar o takım iki tane droplu oldu ha.
Onlar mı ki o? Nereden biliyorsun?
Aa paraşütle şuraya indiler. Gördüm paraşütle şuraya takım indi.
Ne renk?
Turuncu.
Turuncu.
Onlar o takım Cihat abi. Baksana nereye doğru sistemişler.
Oğlum biz de arabasız biz de ne yapacağız bilmiyorum.
Aynen.
Ya
Bize bir tane araba lazım. Bütün evler
Daha bu
yine attı
de dolu.
saatten sonra araba bulamayız.
zannettim ya.
İnşallah alanı bize verir. Tek temennim o. Herkes canını her şeyini fullesin.
Aynen öyle. Yani paraşütle inecek yer de yok. Her taraf dolu.
Sis lazım. Önümüzdeki evlerdeki ölenlerde sis var mıdır acaba ilerlesek hafiften? Hadi bize ver.
Ben orta eve baktım. Kimse yok orta evde ya.
Hadi bize ver lan. Hadi bize ver lan. Allah cezanı vermesin.
Oo.
Bence şöyle oynayalım. Beyler hazır şöyle şöyle oynayalım.
Uçsak mı ya? Ne diyorsunuz? Uçalım mı?
Var mı uçma şeyi?
Var acil.
He, ağacı kurtarma var.
Acil kurtarma da.
Ama bu alanda uçmak tehlikeli bence. Nereye konacağız? Konacak yer yok. Her yer doludur.
Buraya şurada tekli bir yer. Burası boş mu acaba?
Abi her yer doludur.
Bir çık da geçeyim Fatih abi.
Bence çizdiğimiz gibi koşalım bence. 1,5 dakika var.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi koşalım o zaman ya.
Ama alanla da koşabiliriz. Sonra arkalanıyoruz. Bak çatışma var.
Ustumumuzu fullleyelim koşalım.
Abi siz çok yok ha.
Aynen sis yok.
Siz hiç yok.
Geç.
Cihat abi biraz daha sağlı gel ki ağaçların arasından gidelim. Çok açıktasın.
Evet Cihat çok açıktasın.
Fatih buradan çizmiş.
Karşıda. Abi oradan rastgele çizdim ben.
Yakalanırsak.
Cihat sıkarlar bak yukarıya koş.
Gideceğimiz yön abi gideceğimiz yön de dolu ya. Kurayım bence acil kurtarmayı.
Şu evlere atacağım abi kendimi.
O zaman gel.
O evler alanda değil ama.
E tamam buradan da o önümüzdeki yere geçeriz. Yapacak bir şey yok.
Orası dolu.
Acil kurtarmayı kuraydık. Bence daha mantıklıydı.
Geçti artık. Gelin buradan alanla hareket ederiz.
Abi gel. Gel kuralım. Abi 43 saniye var. Gel Halit acil kurtarmayı şu evin orada kur.
Tamam.
Cihat'ın evinin orada. Ölmezsek kurar.
Abi şuradan alanla beraber koşarız da alan yakın.
Abi bize mi sıkıyorlar?
Tamam olur.
Bu solumdaki binalardan sıkıyorlar.
Bana değil. Burada sessizce bekleyelim. Alanda değiliz çünkü.
Gençler size yakışmıyor. Halit şimdi senin abi buradan rushlayalım demen lazım.
Cihat abi şu an hayır ama şu an alan dışındayız abi yoksa biliyorsun full rush hep rush.
İşte tamam alandakileri rushlamamız lazım.
Önümüzdeki ev çatışıyor.
Yalnız 32 kişi
Bizi almaz orası.
İlla Ömer gibi bir arkadaş mı lazım senin yanına?
Abi
Saldırman için.
<laughs> harbiden. Dalak diyorsanız dalalım. Hazır çatışırken bunlar koşalım.
Yok abi şuraya geçeceğiz işte bak işaret attım ya.
Nere?
orada çatışıyorlar ama.
Üçe mi?
Orada değil hacım bak.
Üçe mi? Koşuyorum o zaman.
Dur dur şimdi değil la. Alana, ha, gerçi alan geliyor.
Koruya koruya mı koşsak?
Abi.
Orası dolu mu?
Ras bilmiyorum vallahi. Sen koş dedin koşuyorum şu an.
Abi alanın girdiği yerde bekle.
Fatih sen koru Halit'le biz gidelim.
Tamam alanın girdiği yerde bekleyin.
Burası alanda olsa burada kalabilirdik.
Halit mecbur oraya dalmamız lazım ya.
Vallahi koşuyorum Cihat abi. Ama evin dışında adamlar silah sıkıyor.
Aynen.
Abi içeri gir bir alanın ucunda bekleyin. Geliyorum ben de.
Duydular bizi.
Aha. Evin içinde adam.
Evin içinde alt kat küçük odada. Nak biri evin içindeki.
Çok iyi.
Droplu nak. Oynuyorum evin içine.
Ne taraftasın? Flash'ım var atarım.
Ah be!
Bir tane de evin dışından buradan geliyor Fatih abi.
Allah belanı vermesin.
Evin dışında var bir tane de burada, ben safe'im. Takımımı bitirdin bitirdin, gel gel.
Sen neredesin?
Gel bitirdin, tuvaletteyim, koş.
Abi evin dışında evin dışında diyorsun.
Vurdun herhalde sen.
Hacı Cihat'ı da yanlışlıkla vurdum ya.
Gördüm.
Ateşin arasında kaldı. Cihat kusura bakma canım.
<laughs>
<laughs>
Abi yerdeki adama niye sıkıyorsun? Kitim yok benim ha. Kitim var mı?
Bir tane var.
Adamlarda vardır, adamlarda da.
Yürü yürü şunları yak. Ulan iyi oldum lan. Ulan oğlum ne yaptım lan?
Bize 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 düşmana ne gerek? Bize biz yeteriz.
Ya tamam. Dosttan gittin en azından düşmandan ölmedin lan.
Fatih abi kara geç ya da tamam.
Ya yerde sürünüyorum ya. Sürünen adama niye sıkarsın?
Fatih abi kit alman lazım. Kit alman lazım ondan.
Yok iki tane var. Birini sana vereyim birini ben alayım.
Ha iki tane var bende. Başka kimsede kit yok mu
Bende de iki tane var.
Bende bir tane var.
oradaki adamlarda?
Bende bir tane var
Tamam hepsini al.
Ben aldım ondakini işte. Abi iki tane toplam kitim var aldım diyor. Sakin ol.
Ha.
İçeceğim çok. 10 tane içeceğim var. Ulan ne oynadım ya.
Helal olsun.
Çok heyecanlandım olsun kötü diye ama.
<laughs> Abi ya. Sana sıkıyor.
Arabayla mı gitsek?
Var mı araba? Gel gidelim. Nerede araba?
burada.
Aa burada bir araba var ama sıkarlar.
Gel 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 gel. Biliyorum da.
Sür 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 sür.
Binmiyor lan. Sen sürüyorsun. Şimdi kesin öldük.
Nereye gideyim? Sol sağ.
Sol sol. Soldaki evlere gir istersen. Dolu olabilir ama.
O benim çok donuyor şu an. Oo alan. Abi 18 kişi nasıl olabiliyor ya? Şurada adam var Fatih abi.
Adam var evet, ona sıkacağız ha. Sıkayım mı?
Halit KNT alsaydın keşke sen ya.
Tank var ha. Evet ya. Şu eve girdim Fatih. Lan niye sıkıyorsun? Ya adam abi ya.
Onu aldım. Beşinci kilimi de aldım.
Hala şurada adam var. Tank var yakınımızda da.
İçeri girdim.
Sis bulmanız lazım sis.
Sanki dışarıda ayak sesi var. Sen misin?
Ben vardım.
Halit vardı dışarıda. Sis bulmanız lazım.
Kask. Aynen. Bir de kask gerek bakıyorum.
50 saniye var. Sis atıldı.
Yelek burada var.
Sis atıldı. Halit yakınında sis var.
Aynen. Aha gördüm adamı. Şurada tank var Fatih abi.
Aa tankı yakmışlar iyi.
Bunların bize açık vermesi.
Nereye sıkıyorsun Halit?
40 derece 40 derece bak.
Şurası.
Hadi Halit. Hadi Halit. Sağda biri de.
Nak biri işaretlediğim yer.
Fatih bak artık şuraya.
Abi hangi renk?
40 40.
Şura şura. Bitti galiba o takım.
Senin kilin mi geldi?
Değil mi Cihat abi? Aynen kill geldi.
O zaman tamam vurmuşlardır onu.
Fatih abi o tankın oraya doğru oynayacağız.
Adam var.
Nerede?
Şurada bir takım var. Adam beni gördü.
Yapma ya.
Bitmemiş Halit o zaman.
Sağlı oyna.
Çok açık.
Sağda oynayacak yer yok ki. Vallahi.
Yat yat yat.
Büyük ihtimalle birazdan kebap olacağız. Şurada smoke var. Adam da var. Smoke'un içinde adam var.
Gel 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 gel.
Gördüm. Smoke'un içinde adam var.
Sağlı gel, şöyle gel. Burası biraz hafif rampa.
Yapma be Halit. Bir tane.
Aa bu eserler ne kadar kötü ya. Şurada Fatih abi. Oo alan bizde lan. İşaretlediğim kayada haberin olsun. Ya KNT'yi almayan kafama tüküreyim.
Halit bana gel.
Abi 10 tarafında 2-3 tane adam var. Hepsi bana bakıyor.
Onlar tek takım mı acaba?
Tek.
Büyük ihtimalle. Bana mı attın siz? Yo.
Ha,
Sana da attı, sana da attı.
ben attım.
Hani?
Önünde siz.
Hepsi de KNT'li ya. Abi hiç KNT almadık diye.
Sağımda adam var mı göremiyorum ki.
Sağında yok galiba ya. Hepsi karşınızda sanırım. Tek takım olabilir.
Olabilir. Bir tanesi kesin dropluydu.
Sağ olasın kardeşim. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin sana.
Jota abi bu eserler ne kadar kötü ya.
Hacı ben o yüzden SLR oynamıyorum.
Fatih abi risk alıyorum, pikliyorum. Rushlıyorlar.
Kullan kullan, ne kadar sisin varsa kullan.
Başka yok.
Bombalarını at önüne de bari. Sisin önüne bombalarını at. At at at, hepsini at, hepsini at.
Başka yok.
Tamam. Solunda adam. 2 3. Son adam. Solunda solunda solunda.
Yeri nerede? Bir dakika.
Aa, orada yatıyor yatıyor. Oğlum adamsın be.
Aa! Dağıttık.
Ulan çok iyi be.
Abi bu neydi?
Ulan helal size be. Bravo yeminle.
Bu neydi be? Bu neydi be?